Benim amcam on sene askerlik yapmış.
Bir mektubu Hmm.
Sekiz sene savaşta kaldım dedi. İngiliz, Yunan, Rus harbine girdim dedi.
Bir şey yok.
Yeri geldi de Mekke ekmek bulamadık dedi.
Hoca falan değil mi?
Atların arkasından çıkan pisliğin içindeki arpayı yedik dedi.
Arpayı, evet.
Bu vatan onlarla kazanıldı. O iki yüz elli beş bin kişi Çanakkale'de can verdi. Allah gani gani rahmet etsin.
Amin. Amin.
Yüce Allah'ım. O Seyit Onbaşı iki yüz yetmiş bir kilo muydu benim okuduğum herhalde, bir sefer gittim geziye de o mermiyi kaldırdı.
Merminin ağırlığı.
Yüce Allah'ım ezanımızı dindirmesin minarelerden,
Hmm. Amin.
Amin, amin.
bayrağımızı gönderden indirmesin.
İndirmesin. Amin inşallah.
Mevlam ne bileyim düşmanın kastında asla sinmeyiz biz. Ölürüz, bir tek kişi kalırız. Fakat bu iman bizde olduk, oldukça asla hiçbir şeyden dönmeyiz.
Evet.
Dönen zaten zayıftır efendim.
Evet.
Eyvallah, eyvallah.
Allah razı olsun inşallah.
Sağ olun
Sağ olasın.
İnşallah.
Sizler dua edin inşallah.
Sağ olun. Buyurun efendim.
Sizler hep dua edin.
Hep dua ederim.
Devletimiz de güçlü, milletimiz de güçlü. Allah'ın izniyle
Ordumuza, yurdumuza, bayrağımıza, her zaman için milletimize her zaman dua ederim.
Allah güç kuvvet versin inşallah.